Bu hadisi şeriften ben ne anlıyorum? Allah'ın rızası anne ve babanın rızasındadır. Allah'ın öfkesi de anne babanın öfkesindedir. Yaratıcı kudret yaratmayı murat etmişse istediği şekilde zamanda, sürede ve mekanda yaratma işini gerçekleştirir. Çünkü yaratma fiili bizatihi başlı başına bütün diğer iş, oluş ve mekanların yanında eşi emsali olmayan bir fiildir ve sadece ona mahsustur. Eğer bu fiili ortaya çıkarmak, vücut sahibi kılmak, bu fiile varlık elbisesi giydirmek başlı başına bir hikmete sahipse ve bu önemli fiil gerçekleşecekse, o zaman yaratıcı kudret bunu kendi kurallarıyla yani sünnetullah çerçevesinde sebeplere bağlar ve yaratır. Sebeplerse ikinci derecede öneme sahiptir. Zira yaratıcı kudret yaratmaya muktedir olduktan sonra isterse o yaratma fiilini herhangi bir sebebe bağlamadan da yaratabilecektir. Önemli olan ve esas olan yaratmadır. Ancak yaratma gücüne sahip olan Rabbimiz kuralsız, kaidesiz, sebepsiz ve vasıtasız yaratmak istemiyor. Çünkü burada hem kurallara, kaidelere ve sebeplere bir değer atfediyor, hem de çalışarak ilerlemenin müteselsil şartlarını ve anahtarını yarattıklarının eline ve emrine veriyor. Öte yandan varlık başlı başına bir değer. Yokluksa başlı başına bir hiçliktir. Yani varlık artı birse yokluk boşlukta evrende bir yer, sayı, kütle, değer, önem ortaya koymamış olmaktır. Öyleyse hiçlikten varlığa çıkmak, var edilmiş olmak emsalsiz bir değer taşımaktadır. Zira yaratılmış olmak, hele insan olarak yaratılmış olmaksa ayrı bir değer ve önem taşıyor. Bütün mahlukatın en şereflisi oluyorsunuz yani. Çünkü insan muhatap kabul edilerek değerler silsilesiyle donatılarak yaratılıyor. Mesela akılla, yürekle ve en önemlisi yaratanından bir parça taşıdığı ruhuyla birer değer sahibi olmuştur insan. Ve bu değerlerle donatılmış olmak, bu yaratığı diğer önemli yaratılışlarla, mesela bir akıl sahibi olarak bilmek ve sevmek gibi yaratılışlarla kuşatıp hem sorumluluk yüklüyor, hem de nihai hedef olarak yaratıcısına ulaşmayla, erişmeyle mükafatlandırıyor. Yani var edip var edicisiyle tanıştırıp ödüllendiriyor. Eğer bu nihai mükafat olmasa, bu büyük ve emsalsiz ödül olmasa, o zaman yaratılışla hiçlik arasında bir fark olmayacaktır. Öyleyse bu durumda yaratılmış olmak başlı başına bir değer, hem de son derece emsalsiz bir değerdir. Hiçlikten varlığa geçiş, hiçlikten bir değer taşıyor olan varlığa yükseliş eşsiz bir değerdir.
Ve yine bu hiçlikten varlığa dönüşme, yani yaratılmak da sebeplere bağlanmaktadır ki, sebepler burada da aynı şekilde önem sıralamasında ikinci konuma oturmaktadır. Sebeplerin, vesilelerin değerli olması aynı zamanda yaratıcı kudret olan Allah'ın insana verdiği değerin de bir ifadesidir. Buradaysa Peygamber Efendimiz Allah'ın rızası anne ve babanın rızasındadır. Allah'ın öfkesi de anne babanın öfkesindedir buyururken benim anladığım tam da bu yaratılış sıralamasında yaratıcının ikinci derecede önemsediği noktaya Efendimizin parmak basıyor olmasıdır. Yaratıcı kudret eğer istese anneye veya babaya gerek duymadan istediği yaratmayı ortaya koyar. Hepimizin bildiği gibi hem ilk yaratmada babasız ve annesiz yaratmayı ve hem de babasız yaratmayı zaten ortaya koymuştur. Çünkü onun yaratış gücü her şeyin üzerinde tam bir güç, tam bir bilgi ve tam bir kudrettir. Ama o anneyi ve babayı sebep kılarak sebep silsilesinde gelişme ve bilgi edinmenin yolunu açıyor. Hem yaratmada onlara bir rol verip onları önemsiyor, hem de devamında ve nihayetinde kendisine muhatap kılıyor. Öyleyse her evlat için bu kutlu yaratma silsilesi içinde yaratanın kendisini yaratmada vesile kıldığı annesine ve babasına karşı iyi davranma gibi ciddi bir sorumluluğu ortaya çıkmaktadır. Çünkü yaratıcı yaratma işinde anneyi ve babayı sebep olmak gibi önemli bir konuma oturtunca evlattan da bu sebebe saygı göstermesini istiyor ve bekliyor. Evlat bunu yapmayınca doğal olarak yaratıcı sebebe yapılan saygısızlığı kendisinin öfkesine bağlıyor ve saygıya karşılık olarak da rızasıyla yani memnuniyetiyle ödüllendiriyor. Böylece yaratılışına sebep kıldığı anne ve babaya hizmete, saygıya, onu memnun ve mutlu etmeye yönlendiriyor. Anne babanın öfkesini de yaratıcı olarak bütün bir yaratma fiilini elinde tutan tek söz sahibi kudret olarak kendi öfkesine bağlıyor. Bize verilen akılla ve mantıkla bunu değerlendirdiğimiz vakit oldukça doğal, yerli yerinde hem genel yaratılış hem de özellikle insan yaratılışı sebep ve illiyet bağlantısına, silsilesine uygun bir uyarma söz konusudur Efendimizin bu hadisinde. Böylece aynı zamanda nesiller zincirleme yani müteselsil bir şekilde kan ve nesep yoluyla kolayca sevap elde etmeye, hak rızası kazanarak cennet kazanmaya teşvik edilmektedir. Uygarlığımızın bizim bünyemize zerk ettiği kültürel ve genetik kodlarımızda hala mevcut olan anneye ve babaya karşı olan hürmeti hiçbir zaman hafife almamalıyız. Bu hürmeti Batı medeniyetinin iletişim yoluyla dünyaya yaydığı yozlaşmaya ve seküler kültüre feda etmemeliyiz ve unutmamalıyız. Annelerimizin ve babalarımızın değerini bilmek, dünya ve ahiret hayatındaki değerlerin en büyüklerinden biridir. Ferman Karaçam, Haber 7.